Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stumble Guys'ın 3. bölümüyle beraber karşınızdayım. Evet arkadaşlar, Stumble Guys'ın 3. bölümündeyiz. Ama daha bu çarkı çok var. O yüzden sadece el falan oynayacağız. Ve şuradaki token'ı açmaya çalışacağım. Bir saniye. Şuradaki token'ı alacağım. Destansı veya savaşçı açmaya çalışacağım.
Ne?
O zaman arkadaşlar ben biraz videoyu keseyim, biraz kasayım. Ondan sonra geleceğim. Evet arkadaşlar, geri geldim. Şu anda 130 yıldız puanı alabildim. 170 yapacağız. Şimdi birkaç el daha oynayacağız sizlerle beraber. Sonradan Stumble Guys pointlerini alacağız, yani tokenlarını. Ve ondan sonra destansı bir görünüm açacağız. Bakalım, İnşallah güzel bir şey çıkar. Güzel, kolay bir şey gelsin. Hadi. Evet, bu geldi. Pek de zor diyemem ama kolay da değil yani. Gidelim hemen. Hop. Burada sağdan gideceğiz. Sağdan. Şöyle sağdan sağdan kaçtım. Sağdan sağdan kaçtık. Hop şöyle. Hop şöyle atlayalım. Hop. Hop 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 hop. Şu kenardan geçeceğim. Heh, tamam hadi geldim. Tamam ya, yendim galiba. Rexon. Hop geçtim, tamam. Sorun yok arkadaşlar. Hoppala. Şu anda geçtik.
Efe.
Efendim.
Sana bir sihirbazlık yapacağım. Bu bir kimlik, bir tanesi Alperen'in, bir tanesi de senin değil mi? Şimdi ikisi de Alperen'in olacak. Tamam mı?
Tamam. Arkadaşlar bir saniye, ben geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim.
Anne zaten biz gideceğiz, geri geleceğiz birazdan.
Evet, geri geldim.
Yok gelirken nasıl göndereyim ben seni bisikletine?
Hop, lazer geldi.
Annen kızar, ben karışmam Alperen.
Evet vallahi bak ben uğraşamam. Sen ben önüme alırsın. Ne? Sen ben önüme alırsın.
Yok yok.
Onur önüne alamıyor Alperen.
Öyle olmaz.
Ne alabiliyor? Alabiliyor. Yalancı.
Oğlum
Monty bisikletle nasıl alıyordu? Buna da olur.
buralarda olur da o tarafta olmaz.
Nerede olur?
Halangilin orası uzak oğlum. Nasıl geleceğim, nasıl edeceğim ben ne bileyim.
Anne ben bunu önüme alır gideriz.
Yok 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 oğlum.
Nereye gidiyorsunuz?
Bisikletine gidelim değil de.
Hayır hayır.
Bak babam arar söylerim Alperen.
Gidelim.
O zaman
Gelirken yorulma.
bu da hemen yoruluyor. Biz yorulmuyor, sen ne yiyorsun?
Yenildim arkadaşlar.
Anneanne bak bunu önüme alır hemen geliriz.
Yok oğlum, arabalar.
Biraz konsantrasyon olmak için hani biraz... Evet arkadaşlar, geri geldim hemen. Hemen son elimizde girelim.
Anneanne ilacı aldım.
Bu elden sonra galiba açacağız o token'ı ya. Hemen. Bu arada token'ı açtıktan sonra, destansı görünüm açtıktan sonra ellerimizi oynamaya devam edeceğiz. Yani direkt video bitecek sanmayın. 10 dakika yapıyorum zaten her Stumble Guys bölümünü. Bu bölümümüz 3. bölümümüz oluyor. Hemen.
Lan oğlum gelirken tek geleceğim, ben yokum yanınızda lan, nasıl geleceğim?
Ya anam var ya.
Efe şu annen ara da gele.
Anne ben arayamıyorum diyorum ya.
Onu içeriden telefonunu getirsene teyze. Gelsene yenge. Ha orada mı?
Alamam burada alam.
O zaman gel götürme.
Tamam.
Tamam götürme lan hadi. Hadi gidelim. Hadi gel. Televizyonu kapat.
Gidelim ilacı.
Gitme Fatime gire. Çok ön ilikle ön. Yukarı yukarı gömleğini iliklerini çekmiş.
Ne oldu bana ya? Arkadaşlar bu arada çok kötü oynuyorum. Tamam hemen geçtik. Galiba geldi token ya. Tamam geldi geldi. 20 tane veriyor çünkü. 20 yıldız puanı veriyor ve tokenımız geldi arkadaşlar. Tokenımızı buradan hemen alalım. Al. Aldık. Güzel, 41. Şimdi bunu hemen açıyoruz arkadaşlar. Hazır mısınız? Hop. Açtık. Hemen bakıyoruz. Oo, efsanevi de çıkabiliyor. Oo, hadi efsanevi. Yes. İşte efsanevi.
Anne alalım bakayım.
Efsanevi karakter çıktı.
İyi.
Evet arkadaşlar, efsanevi karakterimize hemen bir ele girelim o zaman. Hemen buradan oynaya basalım. Arkadaşlar belki bugün car parking bölümü de gelebilir. Car parking videosu da gelebilir. Onu söyleyeyim ben size. Hemen hadi. O Squid Game.
Alper'in niye iki tane kimliği var lan?
Ne bileyim. Onunki bir ara kaybolmuştu ya. Yeni çıkartmıştık. Obseso. Oh, obseso.
Hayır, yenilebiliriz. Evet. Yenildik arkadaşlar. Çıkalım hemen. Ben bu oyuncuyu çok sevdim ya. Çok tatlı duruyor. Kıpkırmızı böyle. Bakayım bu şey değiştiriliyor mu renkleri? Hani şurası kırmızı olmuş. Renk deyince mesela aynen değişiyor. Kafasının rengi. Ama burayla aynı olunca daha güzel bence arkadaşlar. Evet. Hemen o elimizde oynamaya devam edelim. Videomuz 6 dakika olmuş. 7 dakikaya doğru yol aldı arkadaşlar. 3 dakika sonra video kapatılacak arkadaşlar. Gene mi bu geldi? Arkadaşlar bu arada hiç sakıncanız olmasın. Ben her gün sizin için videolar atacağım. Ben daha yeni uyandım. Direkt yataktan kalktığımda direkt size video çekmeye başladım. Yemin ederim arkadaşlar. Kalktım. 2 dakika annemlerin odaya gittim. Yatağa uzandım. Sonra hemen telefonumu aldım. Telefonumu ayarladım. Ve direkt videoya başladım. Hayır gene mi? Buradaydım. Hayır ya. Arkadaşlar bana bu aralar bir şey olmuş harbiden. İlk bölüm çok iyiydim. Geçen bölüm, ikinci bölüm gene kötüydüm. O zaman da kötüydüm yani ne olmuş bana? Onu anlamadım. Geçen win almıştım. Ne oldu ki bana ya? Güzel bir şey. Bu da biraz zor ya. Bayağı uzun. Beni önden başlatın abi ya. Uf, en arkaya koyuyor beni. Gideyim bari şöyle. Tamam. Tamam ya, galiba geçebileceğim. Evet geçti galiba arkadaşlar. Tamam. Güzel arkadaşlar, bu bölümü geçtik şükür. Vay! Tamam çarpmadı. Hoppala. Hayır. Oy. Tamam geçtim. Burada birinci olarak geçtim. Evet. 8-9 dakika olmuş videomuz. Ne yapıyorsun sen orada? Saklambaç oynamıyoruz bu arada. Ne yapıyor bu ya orada saklanmış? Saklandı derken orada bekliyor yani, saklambaç mı oynuyoruz onu anlamadım.
Evet hemen geliyor. Düzgün bir şey ver hadi hadi. Hop ya. Bu harbi hiç sevmiyorum ya. Mavi miyiz? Ama ben direkt şunun üstüne hoppala. Aa, bir tane attık galiba. Hatta ikinciyi de. Yok atamadık. Aa vallahi attım. 2-0. Ne oldu lan? Ha! O da gidiyor. Ne uğraşıyorsun kardeşim? Hop ses var. Salak buraya atacağım. Hop. Tak. Hayır ya. Galiba yeneceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir videoyu durdurayım en iyisi. Evet arkadaşlar o eli yendik. Bu arada videomuz 11 dakika oldu. Hemen bu elde oynayıp videoyu bitireceğim arkadaşlar. Hemen geldim. Şuradan gidelim arkadaşlar en iyisi. Buradan güzel bir yol çıkacak. Direkt kayboluyorlar işte. Şöyle, şuraya. Sonra şöyle, sonra şöyle, şöyle. Tamam. Oo doğru. Win alma değil mi? Direkt birinci olmaya çalışacağız. Pek de sanmıyorum ama bilmiyorum. Bunlar biraz noob'a benziyor. Şuralarda. Bunlar biraz noob gibi ama yok ya, hiç noob gibi değiller. Yok, hiç noob'a benzemiyorlar. Bunlar yendi arkadaşlar. Şöyle hop. Stumble Guys hadi oğlum bana bir güzellik yap diyecektim. Hop. Yok abi aldılar, yine aldılar ya. Aldılar aldılar. Hiç çabalamayayım ben de. Neyse arkadaşlar bu video bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.